Önce tohumlar toplanıyor, sonra soğuk hava depolarında saklanıyor.
Bu karpellerin hemen bitişiğinde bunları ayrıştırıyoruz.
Toprak, gübre ve kum karışımı tüpleme yapıldıktan sonra ise tohumlar bu tüplere bırakılıyor.
Tohumlar bu tüp dolumu sırasında gördüğünüz gibi ekimi yapılıyor, üstü kapatılıyor. Belli bir süre geçtikten sonra da çimlendiğini, yani kimisi 2 ay, kimisi 1 ay içerisinde çimlenebiliyor. Bu çimlenme durumuna göre yıl içerisinde zaman zaman bakımları gerekiyor. Ot alma, bazılarında 2 ve 3 tane çimlendiği zaman düzgün olan, istikbal vaat eden fidanı bırakıp gerisini temizliyoruz.
Elazığ Orman Bölge Müdürü Muhammed Salih Çetiner, fidanlık şeflerinde yetiştirilen ve sonrasında toprakla buluşan milyonlarca tüplü fidanların hem yurt içine hem de yurt dışına gönderildiğini söyledi.
Üretilen fidanlar bir bebek misali çok nazik bir şekilde tekniğine uygun ekmek sepetleri dediğimiz kovalara bırakılıyor, kamyonlara yükleniliyor. Daha önce toprak hazırlığını yaptığımız teras ve çukur yaptığımız yerlerde sahalara kamyonlar götürürken nazik bir şekilde yine böyle şefkatle, merhametle indiriliyor ve teraslara dağıtımı yapılıyor ve toprakla buluşturuluyor.